Merhaba kıymetli dostlar. Bugünkü eğitim konumuzun başlığı basit usulün kriterleri değişti. Yani basit usul halk diliyle götürü usul dediğimiz e, sistemde bir değişiklik oldu arkadaşlar. sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihli Cumhurbaşkanlığı kararıyla kriterler değişti. Bunu e, amacı nedir? Kimler etkiliyor? Yani yaklaşık bir milyona yakın, yani sekiz yüz e, civarında diyorlar ama sekiz yüz bin civarında bir esnafı ilgilendiriyor. Ha bunun e, yıllarca bazı e, kurum ve kuruluşlar ya diyor ki çok para kazanmasına rağmen hiç fatura kesmiyor, götür usulde oluyor diyor. Bazıları hiç para kazanmıyor hakikaten. Ya bunu şimdi artık bir tabana yaymak anlamında e, Gelir İdaresi Başkanlığı basit usulün kriterlerini değiştirerek bir bir iki bin yirmi altı tarihinden itibaren başlamak üzere bazı faaliyetleri, kriterleri de biraz sonra göreceksiniz. Gerçek usule geçirme kararı aldı arkadaşlar. Şimdi ben yine e, beni takipçilerim bilirler. Bu e, hakikaten bu video tabana yayılması gereken bir video. Herkese ulaşması gereken bir video. Ben götür usul nedir? Kriterleri nedir? Gerçek usulle götür, götür usul arasındaki işte avantaj ve dezavantajları burada sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bundan sonra siz de e, meslek mensubu arkadaşlarım izliyorsa e, işte mükelleflerini veya e, etrafında olan e, komşusunu, arkadaşını, mahalledeki tanıdığını, bildiğini bilgilendirsin ki çünkü şurada az bir süre kaldı. Yani iki üç aylık bir süre kaldı. Bu sürede işte yazar kasası, post makinesi bunların yavaşla ayarlanması gerekiyor. Şimdi birlikte işleyelim arkadaşlar. Buyurun. Ben şimdi ekranı alıyorum. Biliyorsunuz beni bilenler, ben bir eğitim e, videosu olarak hazırlarım arkadaşlar. Bu eğitim videosu da tabii hem kalıcı olur hem e, kulağa hem göze hitap ettiğim için artık birinden kaçsanız diğerinden kaçamıyorsunuz arkadaşlar. E, bu sistemi esasında e, meslek mensupları diyor ki e, bu kadar bir milyona yakın mükellef artık sistemin içine girmesi lazım. Yani meslektaşlarla buluşması gerekir diye bir beklentisi vardı. Gelir İdaresi Başkanlığı da e, tabii çok şikayetler alıyordu. Örneğin e, çoğu esnaf e, demeyeyim ama bazı esnaflar o kadar çok para kazanmasına rağmen sıfır vergi veriyor. Yani burada örnekleme yapmak istemiyorum. Öbür türlü saldırıya geçiyorlar. Ya bir bakıyorsunuz hakikaten yani e, beni bağışlayın darphane gibi para basan e, bazı işletmeler var, bazı kurumlar var. Götür usul. Diğer adam acından ölüyor ama vergi veriyor. Yani vergi veriyor dese, vergi vermese bile acından ölüyor derseniz e, tabii be, e, kar çıkmıyor diyorsunuz ama kar çıkması da arkadaşlar biraz sonra göreceksiniz. Küçük esnafın gerçek usuldeki yani muhasebe giderleri falan hariç sadece damga vergisi nereden baksanız on beş bin liraya yakın tutuyor. Biraz sonra ben onu bir örnek olarak aldım. Şimdi sırayla gidelim.
E, dokuz Eylül iki bin yirmi beş e, tarihinde resmi gazetede yayınlandı. E, Cumhurbaşkanlığı kararı da sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde e, karar e, alınmıştı ve bir gün sonra resmi gazetede yayınlandı. Bu neyi ilgilendiriyor arkadaşlar? Buradaki kritere çok dikkat edin. Biraz sonra kriteri söyleyeceğim. Madde birde diyor ki Büyükşehir zaten e, dört madde. E, bu madde işte birisi Maliye Bakanlığı, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı yürütür diyor. Birisi uygulama tarihi, diğeri de Gelir Vergisi Kanunu'nun işte bin dokuz yüz doksan beş tarihinde yürürlükten kaldığı esas madde de şöyle. Büyükşehir Belediyesi olan illerde bir önceki takvim yılının son günü itibariyle diyor. Yani iki bin yirmi altıya geldiğiniz Aralık sonuna bakacaksınız. iki bin yirmi beşin Aralık sonuna. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanmış son verilere göre diyor. Bu e, nüfus sayımını sadece istatistik yapıyor arkadaşlar. E, ekonomi gibi diğer e, ticaret odası veya diğer özel kuruluşlar yapmıyor. Her ayın başında yapılan. Bunu sadece TÜİK yapıyor. Türkiye İstatistik Kurumu. E, otuz bini geçmeyen ilçelerde hariç, yani nüfus otuz bini geçmeyen ilçeler hariç olmak üzere aşağıda belirtilen faaliyetlerde bulunan mükellefler gerçek usulde vergilendirilir diyor. Şimdi bunlar hangi mükellefler, hangi iştigal konusu? Bunlara bakalım. A. Her türlü emtia imalatı ile uğraşanlar. B. Her türlü emtia alım satım ile uğraşanlar. Bunu da parantez için açmış arkadaşlar. Münhasıran diyor bir iş yeri açmaksızın gezici olarak veya pazar takibi suretiyle perakende emtia alım satım ile uğraşanlar hariç demiş. Yani mahalle arasında kurulan pazarlar var ya. C. İnşaat ile ilgili her türlü işlerle uğraşanlar. Ç. Motorlu taşıtların her türlü bakım ve onarım işleriyle uğraşanlar. D. Lokanta ve benzeri hizmet işletmelerini işletenler. E. Eğlence ve istirahat yerlerini işletenler. Yani otel, pansiyon gibi falan diyor. E, F. Şehir içi yolcu taşımacılığı faaliyetinde bulunanlar demiş arkadaşlar. Burada da madde ikide de diyor ki ben e, yukarıdaki kriterler hariç, yani bir diyor Büyükşehir e, Belediyesi olan iller içindeki ilçeleri otuz binin üzerindeyse diyor bin dokuz yüz doksan beş tarihindeki Bakanlar Kurulu'nu yürürlükten kaldırdım diyor. Burada iki tane kriter var. Birincisi büyükşehir olması şey, ve otuz binin üzerinde nüfusunun olması. Buna ek olarak da otuz binin içinde nüfusunun olması, buna ek olarak da münhasıran bir iş yeri açmaksızın gezici olarak veya pazar takibi suretiyle perakende emtia alım satım ile uğraşanlar hariç demiş. Yani bu büyükşehir olsun olmasın fark etmiyor. Ee, İstanbul için söyleyeyim arkadaşlar. Herhalde bildiğim kadarıyla otuz dokuz ilçesi var İstanbul'un. E, bunda girmeyen sade adalar var. Adaların yani e, yazın çoktur ama e, nüfusa kayıtlı sistemde herhalde e, toplasanız yirmi bini geçmiyordur. Yani bütün adalara toplasanız. Tabii hatam varsa kusura bakmasınlar. Bu bir eğitim videosu. Buradaki illere, ilçelere takılmayın. Siz e, Yani yılbaşına yaklaştığınızda örneğin Edirne'nin bir ilçesi otuz bini geçiyor mu geçmiyor mu, oradaki götür usulde, basit usulde olan mükellefimiz e, nüfus müdürlüğüne mi sorar, belediyeye mi sorar, maliyeye mi sorar, artık bir şekilde bu gardını alacak arkadaşlar. Onun için neye bakıyoruz biz? Bir büyükşehir belediyesi e, sınırlar içindeki ilçelerin nüfusu otuz bini geçiyorsa artı e, münhasıran bir iş yeri açmak için gezici olarak veya pazar takip sureti perakende emtia alım satımı ile uğraşanlar hariç diyor. Basit usulün vergilendirmede arkadaşlar basit usul basit usul diyoruz. Basit usul vergilendirme nedir? Bilmeyenler için ya diyebilirsiniz ki bazıları biz bunu nasıl kaçırmışız, yani nasıl haberimiz olmamı, olmamış diyeniniz de olabilir. Bu da diyor ki yasa gelir vergisi, ya daha doğrusu önce basit usulü bir anlatalım. Sonra değişikliği anlatalım. Arasındaki farkı bakın, e, büyük bir fark var arkadaşlar. Çünkü bir milyona yakın esnafı ilgilendireceği için bir hakikaten her geçen gün bu ses çıkacak. Uzar mı uzamaz mı, şu an talep etmişler uzasın üç yıllık falan diye ama bence böyle kalır artık. E, çünkü tabana inmesi gerekiyor. Yani e, idareyi de düşünüyorsunuz bunu nasıl ayıracak, nasıl yapacak? Çünkü e, ben sektörler farklı. Yani bilemiyorum tabii, bu benim bu beni biraz aşar. Ben yasal mevzuatı sizlerle paylaşacağım. Birlikte ilerleyelim. Diyor ki basit usulde vergilendirme nedir? Gelir vergisi kanununa göre ticaret ve sanat erbapları kazançlarına göre gerçek usul ve basit usul olarak ikiye ayrılır diyor. Ee, biz bu şahıslardan bahsediyoruz arkadaşlar. Şirket, kooperatif, kooperatif düşünmeyin. Şahıs yani Cemal Karaoğlu gibi düşünün. Ben berbersem götür usul, basit usul olabiliyorum. Ama yok mali müşavirse gerçek usul oluyorsun. Böyle isterseniz hiç müşteriniz olmasın. Basit usul devlet tarafından belirlenen kazanç miktarlarını aşmayan küçük ve orta ölçekli işletmelerin ve esnafların vergi yükümlülüğünü düzenleyen daha az bürokratik bir sistemdir diyor basit usul için. Bu yöntemle ticari kazanç en basit haliyle giderlerle satılan malların alış bedelleri arasındaki fark üzerinden hesaplanır diyor ki biraz sonra o limitleri göreceksiniz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş için. Peki basit usulün avantaj ve kolaylıkları nelerdir? Biraz da bundan bahsedelim. E, diyeceksiniz hocam zaten geçmiş, e, biz bunu kaybetmişiz. E, tamam kaybetmeyen ne var? Yani artık nüfus mu azaltırsınız yoksa az nüfuslu bir yere mi taşınırsınız bilemiyorum. Bunun kararını siz verin. E, yani İstanbul'dakiler adaya, adaya mı taşınırlar? Tabii müşteriyi de taşımanız lazım da öyle düşünün. Kazançları basit usulde tespit edilen mükelleflerin ticari kazançları gelir vergisinde istisnadır diyor. Bakın ne kadar güzel ama bir limit var tabii. Basit usulde kazanç istisnasından yararlanacak olan mükellefler istisna kapsamındaki bu kazançlar için yıllık beyanname vermeyecek ve diğer gelirleri yani gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı ve benzerleri gibi bir geliri varsa da E, bunları da beyannameye dahil, yani bunu beyan ederken de diyor, basit usulden gelen kazançları da bu beyannameye dahil etmeyeceklerdir diyor. Kazançları basit usulde tespit edilen mükellefler tarafından defter tutulmaz. Alınan ve verilen belgelerin kayıtları aracılık ve sorumluluk sözleşmesi düzenlenen meslek odası veya meslek mensupları aracılığıyla defter beyan sistemi üzerinden, yani kısa adıyla D B S üzerinden takip edilir diyor. Vergi tevfikatı yapılmaz ve münhas şey, e, vergi tevfikatı yapılmaz ve muhtasar ve prim hizmet beyannamesi verilmez. Ancak beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre sigortalı çalışanları bildirmekle yükümlü olanlar muhtasar ve prim hizmet beyannamesi vermek zorundadır diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz e, basit usule olan mükellefler, yani iş yeri de kiralasalar, biraz sonra kira limiti var. E, stopaj ödemiyorlar. Yani gerçek mükellef gibi üzerine yüzde yirmi ilave bir yük binmemiş oluyor. Geçici vergi beyannamesi verilmez. Kazançları basit usulde tespit edilen mükelleflerin teslim hizmetleri katma değer vergisinden istisna edilmiş olup bu mükellefler tarafından K D V beyannamesi verilmeyecektir. Devam edelim. Basit usulde vergilendirmenin faydalarını özetlemek gerekirse. Geçici vergi beyannamesi verme zorunluluğu yoktur. Vergi tevfikatı yapma zorunluluğu e, yoktur. Teslim hizmetlerde K D V'den istisnadır. K D V beyannamesi vermeyecektir. Muhtasar ve hizmet beyannamesi e, belirli şartlar hariç, yani çalışan falan yoksa muhtasar vermeyecektir veya stopaja tabi bir işlemi yoksa, e, ki zaten stopaj ödemiyor kiradan. E, defter tutma yükümlülüğü yoktur. Yani kayıtlar defter beyan sistemi, yani D B S üzerinden yürütülür diyor yasa. Şimdi buradaki kriterlere bakalım biraz da arkadaşlar. Kimler basit usulün sınırları neymiş? Çalışma durumu: mükellef kendi iş yerinde eylem, eylemsel olarak çalışmalı ya da iş yerinde bulunmalıdır diyor. Yardımcı işçi veya çırak çalışması bu şartı bozmaz demiş. Bu şeyde de vardı arkadaşlar. Genç girişimci de vardı. Genç girişimci de biliyorsunuz videom var orada. on sekiz yaşından büyük, yirmi dokuz yaşından aşağıda olan kişilerde bu istisnadan yararlanıyor ama orada onlar da diyor ki işinin başında olacaksın. Ha, sigortalı çalıştırabilirsin veya çırak çalıştırabilirsin diyor. Mülkiyet kira bedeli, iş yeri kirası belediye sınırlarına göre, yani Büyükşehir Belediye sınırlarına göre belirlenen yıllık kira bedeli toplamını aşmamalıdır demiş. iki bin yirmi dört yılı için elli beş bin Türk Lirası net, iki bin yirmi beş yılı için ise yetmiş dokuz bin Türk Lirası neti aşmaması gerekiyor. Açsa ne olur? Açsa mükellef olursunuz. Gerçek usule tabi ol, olmama, mükellefin ticari, zirai ve mesleki faaliyetleri itibariyle gerçek usulde gelir vergisine tabi olmaması gerekir. Yani bir avukat, mali müşavir, doktorsanız artık hiç bunlara bakmayın, direkt geçiyorsunuz gerçek usule, ondan bahsediyor. Veya bir başka yerde ortaklığı olur, adi ortaklığı olur ama veya başka yerde mükellefiyet olur. Bir başka da şube açmıştır. Yani sektör farklıdır. Basit usule müracaat etmiştir ama orada mükellefiyeti vardır. Ya da daha önce mükellefiyet, gerçek usulde mükellef olmuştur. Aradan geçmiştir iki sene, üç sene götür usule dönemez.
Ortaklıklardaki durumu demiş. Ortak yürütülen işlerde iş hacmi, ölçüsü ve yıllık kira bedeli toplam olarak ele alınır. Ortaklardan biri gerçek usulle bağlı ise diğeri de gerçek usule bağlı olur diyor. Bir de bunun gelir düzeyine bakalım. Kira ve şartlara baktık. Diyor ki satın aldıkları mallar olduğu gibi veya işledikten sonra satanların yıllık alımları tutarının iki bin yirmi dört yılı için altı yüz doksan bin aşmaması, iki bin yirmi beş yılı takvim içinde diyor dokuz yüz doksan bin Türk lirası veya demiş. Yıllık satışları tutarının iki bin yirmi dört takvim yılı için bir milyon yüz aşmaması, iki bin yirmi beş takvim yılı için ise bir milyon beş yüz seksen bin Türk lirasını aşmaması gerekiyor diyor. İkinci madde olarak da bir numaralı bentte yazılı olanların dışındaki işlerle uğraşanların bir yıl içinde elde ettikleri gayri safi iş hasılatının iki bin yirmi dört takvim yılı için üç yüz kırk bin aşmaması, iki bin yirmi beş takvim yılı içinde dört yüz seksen bin Türk lirasını aşmaması diyor. bir ve iki numaralı bentlerde yazılı işlerin birlikte yapılması halinde yıllık satış tutarı iş hasılatı toplamının iki bin yirmi dört yılı için altı yüz doksan bin aşmaması, iki bin yirmi beş yılı takvim yılı için dokuz yüz doksan bini aşmaması gerekiyor. Aşarsa ne olur? Tıpış tıpış gelir vergisi mükellefi olursunuz. Biraz önce söylediğim gibi on iki tane katma değer vergisi, en az dört tane muhtasar, üç tane geçici vergi, bir de yıllık gelir vergi beyannamesi verirsiniz. on beş bin lira damga vergisi ödersiniz. Kimler basit usule tabi olabilir? Küçük ve orta, örnek verdim arkadaşlar burada, bunun dışında da vardır. Küçük ve orta ölçekli işletmeler ile esnaf faaliyetlerini sürdüren, kazançları belirlenen alt ve üst sınırlara uygun kişiler bu sistemden yarar-, yararlanabilir. Bazı örnekler, örnek meslekleri sırayla koyduk arkadaşlar. Şimdi bakkal, manav, market, çay ocağı, kantin, taksi işletmeciliği, terzi, kuaför, tamirci, marangoz, tesisatçı, ziraatçı, sanatkar ve benzerleri. Bunlar e, bazı örnekler verdim. Bunlar basit usul olabilir arkadaşlar. Ama otuz bin nüfusun altında olması gerekiyor. Şimdi kimler basit usullerden faydalanamaz? Büyük ölçekli ve kapsamlı ticari faaliyetleri yürüten bazı mükellefler genel ve özel şartları yerine getirse bile bu sistemden yararlanamaz diyor. Örneğin kolektif şirket ortakları ile komandit şirketlerinin komandite ortakları, e, ihracat e, işleriyle uğraşanlar, sarraflar, kıymetli maden ve mücevherat alım satımıyla uğraşanlar, sigorta e, prodüktörleri, her türlü ilan ve reklam işleriyle uğraşanlar veya bu işlerle aracılık edenler, gayrimenkul ve gemi alım satımıyla uğraşanlar, şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı yapanlar demiş. Bunlar yararlanamaz diyor. Defter beyan sistemi nasıl uygulanır? Basit usule tabi mükellefler bir bir iki bin on sekizden itibaren kayıtlarını, bildirimlerini ve dilekçelerini elektronik ortamda tutmak için defter beyan sistemini kullanmaları gerekiyor arkadaşlar. Yükümlülük şart. Yeni süreç. Evet, bundan sonrası ikisinin arasındaki farkı bir yeni süreci anlatacağım, bir ikisindeki farkı anlatacağım arkadaşlar. Vergi mevzuatının önemli değişiklik. Yani kimin açısından? Hazine ve Maliye Bakanlığı açısından, verginin toplanması açısından. Bir de bizim meslek mensuplarının, mali müşavirlerin, az müşterisi olanların, Arkadaşlar çok müşterisi olanlar almasın. Ya rica ediyorum, e, genç meslektaşlar ve e, müşterisi az olanlar alsın. Yani açgözlülük yapmaması lazım. Rica ediyorum bana kızmayın. Fiyatı aşağı çekmeyin. Ya bir damga vergisi olmuş, bir tane damga vergisi altı yüz altmış beş lira. Siz koskoca şirketi tutuyorsunuz bu paraya yani. Yani yazık, günah. Şirkete de yazık yani. Kendinize de yazık. Biraz kendinize saygı olsun. Ha diyeceksiniz parayla saygılık mı olur? Hayır. Siz etik, yani daha doğrusu siz derken e, kötü yola sevk edenlere söylüyorum. Tabii çok üstadım yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bu işi yapmıyordur ama aramızdaki çürük elmalar için bahsediyorum. Arkadaşlar meslek yasamızı koruyun, e, meslektaşımızı koruyun, mesleğinize sahip çıkın, fiyatları aşağı düşürmeyin. E, çünkü e, herkes listenin en azından listenin altına inmese e, bu verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bir sigara parasına muhasebe yapılmaz, sorumluluk alınmaz. E, bir depo parasına koskoca şirketin, yani aracın depo parasına, mazot parasına e, şirket defteri tutulmaz. Ne bileyim iki kişi oturmuşsunuz, bir yemek parası bin lira bin beş yüz lira tutmuş. Bunlara muhasebe yapılmaz arkadaşlar, imza atıyorsunuz. Elinizdeki mührün değerini bilin. Hedef kitle nedir diyor? Esnaf, KOBİ'ler, muhasebe uzmanları ve meslek odaları. E, hedef kitle dediğimiz arkadaşlar meslek odaları şimdi e, hedef kitle esnaf odası diyor ki işte götür usuldeyken diyor benim müşterimin şey üyemin hakkını savunacağım. Bunlar e, götürüde kalsın, basit usulde kalsın, e, gerçek usule geçmesin diyor. Biz de diyoruz ki geçsin çünkü bize müşteri gelsin. Artık bu e, Gelir İdaresi Başkanlığı da diyor ki e, hiç para gelmiyor e, bir milyon mükelleften, e, hep başkalarına yükleniyorum. Bir, bir gelsin bakalım gibi gibi kriterler var arkadaşlar. Amaç değişikliği anlamak, etkilerini kavramak ve uyum için yol haritasını mükelleflere sunmak gerekiyor. Faydalarını sunmak gerekiyor. Şimdi basit usul ve gerçek usul arasındaki farkı şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu beş kriterde aldım özellik olarak. Bir defter tutma yönüyle, beyanname yönüyle, K D V indirim indirmeme yönüyle, belge düzeni ve maliyet yönüyle ele aldım. Maliyet yönü biraz canınızı sıkabilir. Şimdi defter tutma. Basit usulde defter tutma daha basit, sade, anlaşılır ve satış kaydı gerekiyor. Alış ve satış kaydı gerekiyor. Yani defter beyan sisteminde beyanname verilmiyor. Sade girip kalıyor orada. Ee, gerçek usulde ise diyor daha karışık. Yani bütün e, alışını gireceğin, satışını gireceksin, e, K D V beyannamesini vereceksin, işletme defteri tutacaksın defter beyan sistemi üzerinden olsa da. Şimdi beyanname kısmına geldiğimizde e, basit usulde sade bir yılda bir kez yıllık gelir vergi beyannamesi e, veriliyordu. O da kalktı. E, burada ne demiş? E, gerçek usulde bir yıllık gelir beyannamesi veriliyor. Üç geçici vergi beyannamesi veriliyor arkadaşlar. Yani basit usulde bunlar verilmiyor. Katma değer vergisi durumuna geldiğimizde Katma değer vergisi e, K D V durumuna genellikle istisnalar K D V indirimi yok. İşte basit usulde K D V indirimi yok. Direkt e, maliyet atıyorsunuz. Gerçek usulde zorunludur. Aylık veya e, aylık beyan K D V, aylık beyan var. K D V indirimi de söz konusu. Yani e, aldığınız malın K D V'sini indirim konusu yapıyorsunuz gerçek usulde. Satarken de K D V tahsil edip e, bunu kendi içinde döndürüyorsunuz. E, yani ödediğiniz K D V'yi tahsil ettiğiniz K D V ile eşleştiriyorsunuz. Hangisi fazlaysa fazla tahsil ettiyseniz ödüyorsunuz. E, eksik e, tahsil ettiyseniz sonraki döneme devreden çıkıyor arkadaşlar. Belge düzeni daha önce bürokratik e, sistem basit usulde yok ama gerçek usulde e, bürokratik e, işlemler var. İşte faturadır, irsaliyedir, ne bileyim bunların e, serbest meslektir, odur budur, müstahsizdir, bir sürü zorunluluklar var. Maliyete geldiğimizde basit usulde işte genelde bunu basit usuller odalar tutuyor, yani kendi odaları tutuyor. Onlar e, ufak bir ücret alıyorlar. Mali müşavirler çok nadiren tutuyorlar. Daha düşük muhasebe maliyeti varken e, ama gerçek usule geçtiğinizde mutlaka bir mali müşavirle çalışmanız gerekiyor. Çünkü on iki tane beyannameniz, mutlaka K D V'niz verilecek. Yani her ay üç tane beyannameniz verilecek, yaklaşık iki üç tane. İşte üç aydan e, üç aya e, üç tane verilecek. Aylık e, birer tane verilecek ama tabii çalışanınız varsa her ay vermeniz gerekiyor. Burada maliyeti çıkarttım arkadaşlar gerçek usulle alakalı. K D V bir beyanı e, yeni değişti. bir Ekim'den itibaren uygulanması için dört yüz kırk üç T L idi. altı yüz altmış beş e, T L oldu bir beyannamenin e, damga pulu. Eskiden yalayıp yapıştırıyorduk bu. Niye bu kadar yükseldi anlamadım. Neredeyse bir işletme defterinin parası kadar olmuş. altı yüz altmış beş çarpı on iki yedi bin dokuz yüz seksen. E, bir yılda dört muhtasar verildiği için e, bu da altı yüz altmış beş çarpı dört dediğimizde iki bin altı yüz altmış. üç geçici vergi veriliyor arkadaşlar. Bu da üç geçici verginin toplamı iki bin yetmiş üç nokta otuz. Yıllık gelir vergi beyannamesi de bin Türk lirası. Toplamda gerçek usule geçen bir mükellef, yani iki bin yirmi beş için söylüyorum. Çünkü bu tutarlar iki bin yirmi altıda enflasyon oranında artırılıyor arkadaşlar. Bugün itibariyle iki bin yirmi beş yılında gerçek usulde olan bir mükellef on üç minimum on üç bin yedi yüz on üç nokta otuz Türk lirası damga vergisi verecek. Yani bunu gidere midere de yazamıyorsunuz arkadaşlar. Çöpe giden bir şey. Ama şirket olsaydınız bunu gidere yazacaktınız. Kimler etkileniyor? Ee, kriter olarak diyor ki faaliyetin Büyükşehir Belediyesi olan bir ilde yürütülmesi, E, ve bunun e, istisna içeriyor. İlçelerinin de nüfusunun otuz binin üzerinde olması gerekir diyor. Faaliyet alanı kriteri emtia imalatı ve alım satımı, inşaat işleri, motorlu taşıt bakımı onarım işleri, lokanta ve benzeri işletmeler, eğlence e, ve istirahat yerleri, otel, motel gibi falan o tür şeyler, şehir içi yolcu taşımacılığı demiş, bunu bahsetmiştim. Peki istisna kapsamındaki il, ilçeler e, nüfusu otuz binin üzeri altında olanları buraya aldım ama arkadaşlar bunlar temsilidir. iki bin yirmi dört yılı için e, bu ilçelerde faaliyet gösteren listedeki iş kollarında olsalar bile basit usulde kalmaya devam edebilirler demiş. Liste iki bin yirmi dört TÜİK verilerine göre örnek olarak alınmıştır. Yani temsilidir, kontrol edebilirsiniz. Bazı yerler geçmiş olabilir. Ben de baktım. Mesela e, araştırdığımda iki bin yirmi dört yılında e, mesela Şile olarak geçiyordu ama bir baktım Şile kırk sekiz bin olmuş ve listeden çıkardım. Bu sade temsili arkadaşlar. Bir de örnek uygulayacağım ben. Pratik örnek ve senaryolar dedik. Örnek bir. Oto tamircisi Ahmet Usta İstanbul'da faaliyetini sürdürüyormuş. Nüfus otuz bin ve faaliyet alanı listede olduğu için gerçek usulde, gerçek usule geçecek. Aylık K D V üç ayda bir geçici vergi beyanı verecek. Örnek iki. Lokanta işletmesi Ayşe Hanım İzmir'de yaşıyormuş. Nüfus otuz bin ve faaliyet alanı listede olduğu için gerçek usule geçecek. Aldığı malzemelerin K D V'sini indirim konusu yapabilecek. Örnekler. Basit örnekler arkadaşlar yani. Örnek üç. Pazarcı Mehmet Bey ne yapacak Ankara'da? Karardaki istisna kapsamında olduğu için değişiklikten etkilenmeyecek ve basit usulde kalmaya devam edecek. Ee, başka vakaları işleyelim arkadaşlar. Butik işletmesi Elif Hanım ne yapacak? Karakter Elif Hanım İstanbul Şile'de el yapımı seramik ürünler satan bir butik işleticisidir. Analiz olarak konum, kriteri İstanbul büyük, İstanbul bir büyük şehirdir. Faaliyet kriteri emtia imalatı ve alım satımı yapmaktadır. Bu karar kapsamındadır. İstisna kriteri Şil, Şile'nin nüfusu artık otuz bini aştığı için istisna kapsamında değildir diyor. Sonuç Elif Hanım iş yerinin bulunduğu ilçe nüfus istisnasına yararlanamadığı için bu değişiklikten etkilenir ve bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren gerçek usulle vergilendirilecektir diyor. Geçmiş olsun Elif Hanım'a. Mükellefler için yol haritasından biraz bahsedelim. Durum tespitini yapacak mükelleflerimiz de ne zaman? İşte Aralık ayına geldiğinde veya şimdiden düşünecek. Ya da biraz bahsettiğim gibi başka yere taşınacak. E, durum tespiti: büyük şehir miyim? İlçemin nüfusu otuz binin altında mı üstünde mi? E, faaliyet alanım listeye dahil mi değil mi? Bunu bir araştıracaklar. Yani tabi bu bir öneri.
Profesyonel destek almak için de bir mali müşavirle e, görüşerek yükümlülükleri, e, maliyetleri öğrenip devam mı tamam mı demeleri açısından. Bir de sistem kurulumu açısından da iki bin yirmi beşin işte son çeyreğine girdik. Resmi belgeleri temin edin, yazar kasa post cihazını güncelleyin ve belge biriktirme alışkanlığı edinin. Düzenleme, düzenlemenin olası etkilerinden bahsedeyim hem e, devlet açısından, yani hazine açısından hem de mükellef açısından. Kayıt dışılığı azaltmak, vergi, vergi tabana e, yaymak, daha şeffaf bir ekonomi yapısının oluşturulması. Mükellef açısından ise diyor işte bakın artan bürokrasi ve maliyetler bu mükellefin çok hoşuna gitmiyor. Zaten en büyük etken bu. K D V indirimi, e, müke-, e, yani mesela bir e, malzeme alıyor, K D V'sini kullanamıyor, çöpe gidiyordu. Şimdi belki avantajlı olacak. E, ya ödemiş olduğu K D V indirim konusu yapabilecek. Tabii diğer maliyetlerle kıyaslama yapmak gerekiyor. Daha kurumsal ve e, kredibilitesi yüksek yapılar içinde bir çalışması olacak. Artık ben işletme sahibi. Burada düzenleme özellikle büyük şehirlerdeki küçük işletmeler için önemli bir dönüm noktasıdır. Süreci haksız, hazırlıksız yakalanmak ceza yaptırımları ve fin-, finansal zorluklarla yol açabilir. Yürürlük tarihi bir Ocak iki bin yirmi altı. Ha şimdi siz Ocak ayına geldiğinizde ne olacak? Maliyet tak diye tepenize çökmüyor. Orada e, kriterlere bakacaksınız. E, otuz binin üstünde bir ilçedeyseniz mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Birincisi büyükşehir kapsamında olacak. İkincisi e, o, ilçesi otuz bin e, üzerinde bir nüfus olması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle, Büyükşehir Belediyesi'nin mesela bazı ilçeler var otuz binin üzerinde ama köylerde de var. Köylerde artık mahalle oldu biliyorsunuz. Eskiden köy olarak geçiyordu. Mahalle olduğu için buradaki köylerdeki bakkallar falan ne olacak? İnanın ben de merak ediyorum ki bu yasaya göre geçmesi gerekiyor. Yani bakkal amca orada nasıl yapar? Herhalde kapatır diye düşünüyorum. Kapsam işte büyük şehirlerdeki belirli sektörler, en büyük fark K D V beyanname sıklığı, öneri profesyonel destek alma şart. Evet arkadaşlar, burada e, Mevlana'mızın bir sözü var. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz da kendimden bahsedeyim. Ee, artık sezon başladı. Videoları tıkır tıkır almaya başlıyorum. Yani sağ olsun e, Maliye Bakanlığı da veya e, kamu otoritesi de sürekli bir değişiklikleri yaptığı için ben de bunu sizlerle paylaştırmış oluyorum. E, aklımın yettiği, dilimin döndüğünce e, yani kırmadan dökmeden size bir görsel ve yazılı olarak ve sözlü olarak servis etmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Bu arada abone olun arkadaşlar. Yani bakın sizi artık tabana indim. Yani basit usuldeki e, işletmelere indim. Çünkü aktif olanlarda bir hayır yok. İzleyip çıkıyor, abone olmuyor ve hakikaten bazıları abone olmadığı halde e, WhatsApp görüşmesi gibi yedi sekiz kez alt alta sorular sormuş. Yani Bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki bizde işte ya bir bakıyorum yüz bin kişi izlemiş ama hala on beş bindeyim. Bu sayıların yukarı çıkması lazım ki benim de motive olmam lazım. Bu arada katılla e, destek veren arkadaşlarıma hakikaten emeklerine sağlık. E, ne diyeyim, çok teşekkür ediyorum. Uzmanlar grubuna bekliyorum arkadaşlar. Orada sıcak görüşmeye, yazışmaya. E, mutlaka onu da bir araştırın. E, konu istiyorsanız bu konuları bana mutlaka bir şekilde ulaştırın arkadaşlar. Ben de bunu altyapısını oluşturayım, çalıştırayım. Bir slaytın hazırlanması inan sabahtan akşama olmuyor. İç, notlarımı topluyorum, onları e, görsel haline getiriyorum falan. Hakikaten büyük bir çaba gerektiriyor. Umarım faydalı oluyordur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.